Aslında biraz yorgunum ama konu önemli. O yüzden sizinle bu konuyu da paylaşmak istedim. Yabancılar şubesinden hiç red alınıyor mu, red alınır mı, neden red alınır diye sorulara tam bir uygulamalı örnekle cevap vermek istiyorum. Kısaca buraya iki tane kelime bırakacağım şimdi. Biri nitelikli işçi uzman demek, biri de yardımcı eleman anlamına gelen. Bu meslek tanımlarına uygun işlere Yabancılar Şubesi onay veriyor. İş ne olursa olsun. Şöyle bir örnek veriyorum ben size. Alınan iş sözleşmesi temizlik işi. Yani kişi oraya temizlik personeli olarak gidecek. Yaptığı iş bu. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Ama eğer o sözleşmede temizlik uzmanı olarak geçmiyorsa, ki kelimeyi yine buraya bırakıyorum. Temizlik uzmanı olarak geçmiyorsa, yani temizlik işçisi olarak geçmişse sözleşmede, Yabancılar Şubesi diyor ki bir dakika, temizlik işçisi olarak geçiyor burada. Ben buna onay vermem. Bu nitelikli bir iş değil. Temizlik işçiliği nitelikli bir iş değil. Temizlik uzmanlığı nitelikli bir iş. İkisi arasındaki farka dikkat etmek gerekiyor. Bu çözülemez bir iş değil, çözülebilir bir iş. Ama tabii ki de sözleşmenin yeniden yazılması, yeniden imzalanması, başvurunun yeniden yapılması bir tık zaman kaybına sebep verebiliyor. Bu konuyla ilgili ben videonun altına bir tane Word dosyası bırakacağım. Orada nitelikli iş nedir ve niteliksiz iş nedir, nelere denir, onunla ilgili küçük örnekler yazacağım ve bunu sizinle paylaşacağım. Başvuru yaptığınız işlerde siz normal şartlarda eğer lisans mezunuysanız, eğer tam denkliğiniz varsa, kısmi denklikleri bir kenara ayırıyoruz. Herhangi bir işte gidip çalışabiliyorsunuz. Burada e, en önemli kriter, işin sihirli değneği, e, işin o, o püf noktası aslında sizin iş sözleşmenizde titrinizin, iş alanınızın ne olarak yazıldığıyla ilgili. Eğer siz o iş alanıyla ilgili, bakın temizlik işi dahi olsa, temizlik uzmanı olarak yazılmamışsanız eğer, Yabancılar Şubesi'nden red alabilirsiniz ya da Yabancılar Şubesi'nden geçse bile konsolosluktan red alabilirsiniz. O yüzden bu konu çok önemli aslında. Daha önce birçok arkadaşım Yabancılar Şubesi'nden red aldığını ya da Yabancılar Şubesi'nden geçmesine rağmen konsolosluktan red aldığını söyledi. Orada yapılacak işin bir uzmanlık işi olarak gözükmesi gerekiyor. Bu işi yapacak kişinin normal şartlarda eğitimini almış biri olarak gözükmesi gerekiyor. Matematiği tamamen şunun üstüne kurun arkadaşlar.
Almanya'daki mantık şu. Diyor ki sen ne iş yapacak olursan ol. Bakın ne iş yapacak olursan ol. Bu işin eğitimini almış olman lazım. Yani bizdeki gibi salla pati, gel al eline şu değneği, hadi sil şu camı mantığıyla olmuyor. Temizlik uzmanı olarak mı çalışacaksın? O zaman bu temizlik uzmanlığının gerektirdiği işi ya da temizlik işi mi yapacaksın? Bu temizlik işini bir uzman olarak artısını, eksisini, sağını, solunu, önünü, arkasını öğrenmen gerekiyor. Sallıyorum şu an eğitimi. İşte deterjanların hangi e, miktarda kullanılması gerektiğinden, bir camın silme tekniğinin ne olması gerektiğine kadar sen bu eğitimi almış olman lazım. Sen bir iş yapacaksan o işin eğitimini almış olman lazım. Yani ben elime tornavida alıp işte priz takabiliyorum değil. O elektrik, o prizi takarken nelere dikkat etmen gerektiğiyle ilgili bir eğitim almış olman lazım. Yani o nedenle seksen bir A'da, on sekiz B'de, on sekiz A'da vize alırken iş sözleşmenizde yapacağınız işin bir uzmanlık gerektiren bir iş olduğuyla ilgili detay verilmesi gerekiyor. Aksi durumda Yabancılar Şubesi hatta yapıyor. Buna benzer bir örnek yaşadık. Bir iş sözleşmesi gelmişti iki arkadaşa. O iş sözleşmesine istinaden de bir başvuru yapıldı. Ama dönüp dedi ki hayır, buraya bu arkadaşların temizlik uzmanı olarak gelmesine müsaade edebiliriz. Aksi durumda biz ön onay vermeyiz. Bu sadece basit bir örnek. Diğer bütün işlerde olduğu gibi ki videoların altında da yorumlar oluyor çoğu zaman. Hocam böyle bir işe başvurduk, Yabancılar Şubesi reddetti. Ya da şöyle bir işe başvurursam Yabancılar Şubesi reddeder mi diye soruyorsunuz ya. İşinizin, iş tanımınızın, sözleşmede geçen sizinle alakalı yapacağınız işle alakalı kısmın uzmanlık gerektiren, eğitimi alınan bir iş olması gerektiğine dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğini bırakacağım videonun altına. Yine sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Mümkün mertebe cevap vermeye çalışıyorum ama bana sormak zorunda da değilsiniz. İşi aldınız, sözleşmedeki ChatGPT'ye yazdınız. Google'a yazdınız. Bu iş Almanya'da nitelikli bir iş olarak kabul ediliyor mu? Uzman bir işçi statüsünde kabul ediliyor mu diye sorduğunuzda zaten gerekli cevabı oradan da alırsınız. Bana sormayın demiyorum. Yoğunluktan bazen geç dönüş, geç cevap verebiliyorum. Ama o konuda da size yardımcı olabilirim ya da web sitesi üzerinden danışmanlık da alabilirsiniz. İş sözleşmenizi gönderirsiniz. O iş sözleşmeniz incelenir.
Ona istinaden de ben yine size bu konuda destek verebilirim. Almanya'daki arkadaşlarım bu konuda destek verebilirler. Daha önce bahsetmiştim, yine bahsedeyim. Eğer işvereni siz bulmuşsanız ve seksen bir A ön onay yapılmasını istiyorsanız bu konuda da biz size destek veriyoruz. İşvereninizle görüşüyoruz, iş sözleşmenizi inceliyoruz, Yabancılar Şubesi ile gerekli görüşmeleri yapıyoruz. En başından, yani Yabancılar Şubesi ile görüşme aşamasından, hatta ondan öncesi işverenle görüşme aşamasından, Yabancılar Şubesi ile görüşme aşamasına, oradan konsolosluk vize aşamasına kadarki süreçte, yani vizenizi alana kadarki süreçte bütün süreci biz sizin yerinize takip ediyoruz. Bu konuda size destek veriyoruz. A'dan Z'ye bütün süreci yönetebiliyoruz. Bununla ilgili bize danışmak zorunda değilsiniz. Bizden hizmet almak zorunda da değilsiniz. Bir başkasından hizmet almak zorunda da değilsiniz. Bugün yine bir arkadaş aradı mesela. Hocam dedi, benim iş sözleşmem var. Bu konuda bana destek verebilir misiniz? Hay hay verebilirim dedim ama bunun için işvereninden onay alman lazım. Yani işveren bizimle çalışmak istiyorsa, bizim ondan istediğimiz belgeleri bize verecekse, bu konuda işverenle mutabık kalacaksak yardımcı olurum. Ama biz senin yerine işverenin haberi olmadan seksen bir A ön onay yapamayız. Bu süreci yöneten işverenin kendisi, bu talepte bulunan işverenin kendisi. Ama işveren eğer kabul ederse tabii ki de seve seve süreci biz sizinle birlikte yönetiriz. Elimizden ne geliyorsa da yaparız. Yabancılar Şubesi'ne mail atmakla kalmıyor. Aynı zamanda Yabancılar Şubesi'ni arayıp görüşüyoruz. Hatta birçok bölgedeki Yabancılar Şubesi ile iletişimimiz iyi. Çünkü zaten bu arkadaşlarla biz ne yapıyoruz? Dönem dönem konuşuyoruz, dönem dönem sohbet ediyoruz. Bu işi yaptığımızda biliyorlar. Niçin uğraştığımızı da biliyorlar. O nedenle bize daha rahat, daha kolay, daha sık cevap verebilme ihtimalleri de oluyor. Sizin adınıza elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Yine sorunuz olursa YouTube videosunun altına yorum yapabilirsiniz. Sizden ricam, videoları bin kişi, bin beş yüz kişi, iki bin kişi izliyor. Ama kanaldaki abone sayısı nedense böyle tık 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 birer birer artıyor. Eğer videolarım size destek veriyorsa, faydalı buluyorsanız kanalı takip ederseniz bana büyük katkıda bulunmuş olursunuz. Ben ne kadar güçlenirsem o kadar daha rahat video paylaşımı yapabilirim. O kadar daha rahat zaman ayırabilirim bu işe. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bilgi güçtür demeyi unutmayın.